Bülent Ersoy bile bizden yedikten sonra döndü. Döndü döner. Hani döner dönme. Fikir abime ait. At dedi atıyorum. Vallahi fikir abime ait. Esprinin sahibi bu.
Oğlum çok çirkin çıkıyorum amına koyayım ya.
Öyle yani.
Keser döner, sap döner, bizim döner en iyi döner.
Bu döner başka döner. Hem sağa döner hem sola döner. Her yerde deva, gözlere şifa. Hem yersen eski sevgilin de döner.
Seviyorsa kesin döner.
Erhan dönerci olsan sloganın?
Halil döner horoz gömer olur amına.
Fevzi?
Valla yani sana Erhan gömdü, o yüzden ben bir şey...
Şahin?
Aynen kardeş, gömedin daha ne yapak?
Ben bir düşüneyim bunu.
Ne lan?
Bir dakika, dönerci olsan sloganın ne olurdu diye biz koptuk burada. Koptum döner kopartırım gör. Sıçtık ya.
Beni çekme oğlum.
Bir dönercim olsa sloganı şu olurdu. At döner, mesaj at, o da döner. Mavi tik olup geri dönmeyenler döneri bizden, ağlaması sizden. Dım dım dım. At döner, mesaj at, o da döner. 230, 32 30, at döner.
Valla internette dolaşan bir tane slogan var. Ramazan aylarında düşüyor. Bir dönercinin tabelası oruç bozmaz diye. Onu da yiyen insanlar var. Ha, döneri değil, sloganı. Cehaletten bitmiş beyne çünkü ne versen de dolmaz.
Duyduk duymadık demeyin. Bir döner alana ikincisi bedava. Evet, yanlış duymadınız. Tam 50 kuruş. Bütün tırrekleri bekliyorum. 50 kuruş lan tırrek.
40 yıllık dönerciyim. Böyle kuzu görmedim.
Sabah çevirdim hala dönüyor. Yeme martı, hayatına kat bir artı. Döner tezgahının başında yüzüm yandı. Elbet duygusal bir sebebi vardı. Vardı döner. Martı iskelede vardı her yerde.
Tavuk döner, et döner, ben dönmem. Dön de bir dönerimi ye, yanına da ayran hediye. Çok kötüydü. Kapat kapat kapat. Yemin ediyorum kendimden tiksindim.
Helalinden döner, haram parayla alırsan küser.
Hayatında hiç döner yemedin mi?
Yemedim yani, vejetaryenim ben. Doğuştan.
Ciddi misin sen ya?
Evet.
E yarrak yiyorsun o kadar. O etten sayılmıyor.
Gözlerine sigara.
Dönerci olsam sloganım şuydu. Döner 1 lira. Fevzi?
Daha iyi. Anasını sikim vazo bu.
Gençler birden basmayın.
O sana döner diye döner yiyorsan sana döneceğini bildiğinden dolayı döner yiyorsundur. Çok dönerli bir cümle oldu ama o sana döner mi onu bilmiyorum. Dönmesi için hadi gel bir döner ye.
Siz hiç bizimkini yediniz mi?
Dön, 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 dönerici. Döndüre döndüre kestirdi. Oradan almadı bizden aldı. Hep de memnun kaldı. Yeah.
Bir de en iyi döner bizim döner. Bunu yiyeni eski sevgili sana eşek gibi geri döner.
Saygılar.
Bu döner diğerleri gibi dönmüyor.
Dönersiz bir dünya, bırakın dönmesin ya. Bu dönerden en son yiyen şu an köşeyi dönüyor.
Birun efendim birun. Et döner var, tavuk döner var. Birun efendim.
Gel abi gel. Bunlar rütbeli döner. Onlarınki döner, bizimki dön çavuş gel.
Keser döner, sap döner. Ha bu dönerden yemezsen eğer öteki dünyada tavuklar götüne gömer.
Kesin benimki. Dönerim dönerim. İstediğim döneri yiyemezsem kendi etrafımda dönerim. <laughs> Olurdu.
Dönerse senindir, dönmezse biz buradayız. Kaliteli dönerlerimizle buradayız. Hep yanınızdayız. Dönerse senin döner.
Ben dönerci olsam böyle saplamakla ilgili bir sloganım olurdu. Hem vurucu hem de dikkat çekici, hani saplamak deyince herkes şöyle bir döner bakar ya. Bir de kendi resmimi koyardım şöyle falan. Onun altına da fotoğraf çekerdim. Bu fotoğraf olmayan yerler bizim bayimiz değildir diye. Saplar döner. Sapların buluştuğu yer.
Abicim ablacım her şeyim, sen onu boşuna bekleme. O gitti bir daha dönmez. Gel ben sana döner vereyim, ben de dönerim çünkü. Tavuk var, et var, şiş var, kebap var, dürüm var, ne istersen o var. Üzerine bir de soğuk su veririm. Oh mis. Tavuk döner, et döner, gün gelir hesap döner.
Biz dönerci açtık. Bir zahmet siz de ayranı açın.
Keser döner, sap döner, yemezsen döner döner, sana küser, o bay döner. Sonu olmadı. Artık o bay döner yerine de adım ne olursa onu koyarım. Şimdi bunun için ekstra düşünemeyeceğim.